Crypto Epoch kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Curve Inu projesini inceliyoruz. Evet, videoyu geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Bu videoyu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi araştırmalarınızı yaparak yapınız. Bu tarz yolların ve projelerin devamı için kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Evet, videomuza hemen geçelim. Öncelikle proje nedir onu söyleyeyim. Proje bir meme coin projesi. Size CoinMarketCap'ten projeyi öncelikle göstermek istiyorum. CoinMarketCap'e baktığımda şöyle bir bakıldığında fiyatı 0.5073 cent olarak görüntüleyebiliyorum. Marketlerine baktığımda ise şu an bunu Uniswap'tan ve buradan tedarik edebileceğimizi görüntülüyorum. Ama ben tabii ki Uniswap'tan alma taraftarıyım. Total arzına baktığımda şöyle yüzler, binler, milyon ve milyar olarak görüntülediğimde 50 milyar adet bir total sarpı var. Hatta şunu Türkçe'ye çevireyim. Tamamen seyreltilmiş piyasa değerine baktığımda ise 368 bin dolarlık bir toplam seyreltilmiş piyasa değeri var. Yani aslında çok az. Bu biraz hacim kazandığında bu fiyat buralardan yükselip yani 2-0'ı çok rahat bir şekilde atabilir. Sözleşme adresine baktığımda Ethereum üzerine kurulu bir proje. Hatta şöyle sözleşme adresini de size göstereyim. Sözleşme adresinden de bakıldığında 50 milyar adetlik bir toplam total arzı var. Holders'lara baktığımda 549 adet holders'ları var. Transferler bu şekilde, hatta güncelleyeyim, sayfayı bir yenileyeceğim. Transferlere bakıldığında aktif olarak böyle saat başı bir transfer, yani alım satım işlemi yapıldığını görüntüleyebiliyorum. Sahiplere bakıyorum, yani holders'lara. Holders'lara baktığımda toplam token'ın %19.9, yani %20'si diyebilirim. Uniswap'ta mevcut. Geri kalan %15.7'lik bir kısmı başka bir cüzdan adresinde tutuluyor. %11.6'lık kısmı başka bir cüzdan adresinde ve bu şekilde diğer taraflarda küçük küçük miktarlarda diğer adreslerde bulunuyor. Buradan çıkışımı yapacağım. Nasıl satın alabileceğinizi göstereceğim size birazdan bu Uniswap üzerinden. İsterseniz direkt web sitesinden de satın alabilirsiniz. Burada mesela yazıyor Türk lirası bazında. Ben diyeyim mesela 2840 dolarlık almak istiyorum. Bu şekilde tıkladığınızda sizi MetaMask'a yönlendirecek. Fiyatı da zaten şurada yazıyor Ethereum üzerinden. Böyle MetaMask'ınızı kurup direkt bağladıktan sonra isterseniz buradan da satın alabilirsiniz direkt web sitesi üzerinden. Aşağı doğru geliyorum. Nasıl çalışır kısmı var. Burada vergilendirme sistemini yazıyor. Vergilendirme sistemi şöyle: alım satım vergisinde %6.6'lık bir alım satım vergisine sahipmiş. Verginin %3'ü likit havuzun tabanını arttırmak için kullanılıyor. %2'si Ethereum'a ET dönüştürülür ve madalyonun hazinesi için Curve yani satın almak için kullanılıyormuş. Verginin geri kalan %1.1'i yardımcı operasyon hazinesine gidiyormuş. Bu şekilde yan tarafta da direkt gösteriyor.
Aşağı doğru geliyorum. İsterseniz ortamımız hakkında daha fazla bilgi edinin dediğinizde sizi direkt Medium sayfalarına atıyor ve bu şekilde giriş kısmı, kriptodaki likiditenin gücünden ve bu şekilde token'ın bütün detaylarından bahsediyor. Buradan çıkışımı yapacağım. Getir nasıl oynanır? Aslında bir oyun üzerinde de kurulu diyebilirim. Özellikleri yazıyor. Nasıl oynanır? Ethereum sözleşmesine gidiyorsunuz. Sözleşme sekmesine tıklayıp sözleşme yaz kısmına giriyorsunuz. Sekmesine gittikten sonra Web3'ü bağlanın diyor. Aslında buraya tıkladığınızda yani bu aslında 4 adıma getiriyor. Sizin yapmanız gerekenler şurada Web3'e bağlamanız. Tamam deyip direkt MetaMask popüler olanlardan bir tanesi, MetaMask'a bağlayıp ya da bunlara hiç gerek duymadan git getir oyna kısmına tıklayıp sağ üst kısımda da aslında bağlama kısmı var. Bu şekilde getir oyna dediğinizde sizden belli biraz para alıyor. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Stake kısımları açmışlar bu şekilde. Herhangi bir tanesini tıklıyorum mesela ben. Böyle Türkçe'ye de çevireceğim sizin için. Buraya kilitli kısmını gösteriyor. Toplam DPCVX arzını söylüyor bize. Ben menüye bak dediğimde cüzdan kilidini aç diyeceğim. MetaMask'ı bağlayacağım. Ve bu şekilde stake ederek para kazanabileceğinizi söylüyor. Herhangi bir tanesini seçerseniz bu şekilde bunları hasat edip dönüştürüp onaylayabilirsiniz. Biraz daha aşağı geliyorum. Ortaklarına baktığımda Floz olarak ortakları mevcut. Fikire bakıyorum. Fikir olarak bu konseptin arkasında fikir farkındalığını yaymak ve farkındalığı yaratarak eğriyi kurtarmak için. Aslında eğri bu token'ın İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş ismi. Bu şekilde CRV hakkında eğitim vermektedir diyor. Sözleşme adresini sizlerle beraber şöyle bir kopyalayacağım. Uniswap'ta nasıl satın alacağınızı göstereceğim. Sözleşme adresinizi kopyaladıktan sonra Uniswap'a bu şekilde giriyorsunuz. Sağ tarafta bağlama kısmı var. Herhangi bir cüzdanınız varsa buradan bağlayabilirsiniz. Ben mesela neyle almak istiyorum? Ethereum'la değil de USDT ile almak istiyorum. Belirteç'e de bakacağım. Belirteç direkt sözleşme adresini giriyorum. Bu şekilde sözleşme adresini girdikten sonra burada mesela ne kadarlık almak isterseniz 100 dolarlık almak istediğinizde size ne kadar vereceğini gösteriyor. 13 milyon 467 bin adet vereceğini söylüyor. Bu arada arkadaşlar buraya gelmişken 20 milyon adetlik bir çekiliş yapacağım. 20 milyon adette toplamda şöyle 146 dolara tekabül ediyor şu anlık. Ben video içinde açıklamaya bırakacağım çekilişe nasıl katılabileceğinizi. Bunlara bakarak çekilişe katılabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde de satın alabilirsiniz. Buradan size Twitter'larını göstermek istiyorum. Twitter'larını da hatta şöyle takip edelim. Twitter'larına baktığımda aktif olarak kullandıklarını görüntülüyorum ve 1185 adet bir takipçileri mevcut. Gerçekten güzel, bot basmıyorlar. Çünkü ben bot basan sayfalara biraz uzak duruyorum. İnsanları aslında manipüle edip kendine çekmeye çalışıp ondan sonra projeyi patlatan kişiler oluyor genelde. Şöyle baktığımda aktif olarak kullandıklarını görüntüleyebiliyorum. Projemiz bu şekildeydi. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.